Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuzla sizlerleyiz. Dün ilk indirimli ürünümüzü paylaşmıştık. Faydalanan arkadaşlar faydalandı. Faydalanamayanlar kaçırdı fırsatı. Belki ileride bir daha tekrar koyarız onu indirime. Bugün ikinci indirimli ürünümüzü paylaşacağız arkadaşlar. Umarım yine işine yarayan birisi faydalanır bu ürünümüzden de. Ama yine minik bir ürün çeşidi reklamından sonra indirimli ürünümüzü o araya da sıkıştıracağız onda. Yine kim alırsa, kim yararlanırsa hayırlı olsun şimdiden arkadaşlar.
Bu şekilde bir speaker hoparlörümüz var. Ses bombası. Aynı zamanda radyo özelliği vardır. USB'den, micro CD'den ya da telefonla Bluetooth'la bağlanarak istediğiniz gibi müzik çalıp radyo dinleyebilirsiniz. Bu şekilde bir kafa lambamız var arkadaşlar. 3 farklı yanma modu vardır. SOS özelliği vardır. Güzel bir kafa lambasıdır. Pille çalışır. Çok güzel de bir aydınlatması vardır arkadaşlar. Bu şekilde bir el fenerimiz var arkadaşlar. Bir tarafı el feneridir, bir tarafı aydınlatma içindir. Güzel bir üründür. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz masa aydınlatması için, isterseniz el feneri olarak için kullanabilirsiniz. Güzel, kibar ve minik bir kullanımı vardır. Bu şekilde Mini Cooper şeklinde bir radyomuz, USB müzik çalarımız vardır arkadaşlar. Çok güzeldir. Sesi de güzel çıkar. Hem aksesuar olarak hem de görüntü olarak da güzel bir ürün. Tavsiye ederim, mutlaka alın kullanın. Bugünkü indirimli ürünümüz de 24-8 Delta zımba teli onlu paketi 60 lira. Normal satış fiyatı 85-90 lira. YouTube kanalımıza özel onlu paketi 60 lira. Bugünün indirimli ürünü arkadaşlar. 10 kişiyle sınırlıdır. 10 kişi ile sınırlıdır ürünümüz. Onlu paketi 60 lira arkadaşlar.